Evet. Fetih Suresi on sekiz. Şeytan Allah'a sığınırım. Andolsun Allah sana o ağacın altında biat ederlerken müminlerden razı olmuştur. O ağaca özel dikkat çekilmiş. Biat, peygamberimize biat ediyorlar. Kalplerinde olanı bilmiş. İnsanın kalplerinde olanı hepsini bilir Allah. Ve böylece üzerlerine güven duygusu ve huzur indirmiştir. Sekinet. O anda bir mucize olarak oluyor bu. Beyat anında bütün insanın üzerine bir hafiflik, ferahlama, sinirlerinde gevşeme oluyor. Bu böyle kutsal olaylarda bu oluyor. Müminler hissediyor. Mesela bir mekana girdiğinde sekinet oluyor. Anlıyor. Yani bir şey oldu diyor. Ve onlara yakın bir fethi sevap karşılık olarak vermiştir. Tabii en büyük fetih Mehdi zamanında olan fetihtir. İsa Mesih zamanında olan fetihtir. Çünkü Cenab-ı Allah diyor İsa Mesih'e, sana uyanları kıyamete kadar dünya hakimi yapacağım diyor. Çok net. İsa Mesih'in gelişinin açık alamet ayeti. Öbür ayette de sen geldiğinde sana iman etmedik hiçbir fert bırakmayacağım diyor Allah. Hepsine iman ettireceğim diyor. Allah'ın ruhu yağacak insanların üzerine. Bak iman etmedik hiçbir fert bırakmayacağım diyor. Bütün ehli kitabın tamamını iman ettireceğim diyor. Kendi zamanında on iki kişi iman etmişti. Bak ama diyor Allah bu seferkinde bütün dünyayı iman ettireceğim sana diyor. E demek ki insanın gayretine alakası yok. Halbuki o devirde daha fazla gayret etti. Bu devirde rahat. Bir gayreti yok. Ama buna rağmen bütün dünyaya Allah hakim ediyor. Ve Seyyidina İsa Mesih İbni Meryem o kıyamet için bir alamettir diyor. Bir tek o peygamber için söylüyor Allah bunu. Bak yüzlerce peygamber var. Bizim peygamberimiz dahil hiçbir peygamber onu demiyor Allah. Sadece sen kıyamet için bir alametsin diyor. Ve bir tek İsa Mesih için senin zamanında dini bütün dünyaya hakim edeceğim diyor. İman etmedik hiçbir fert bırakmayacağım diyor. Bölgesel demiyor, bölgesel. Münafıklar oyun oynuyorlar. Bölgesel hakim edeceğim demiyor. Bak ehli kitaptan ne kadar insan varsa tamamına iman ettireceğim diyor. Bölgesel mi bu? Ne sahtekarlık yapıyorsunuz? Afrika'daki, Zimbabwe'deki, Sibirya'daki her yerdeki diyor ehli kitap. Yani Müslüman, mümin olan, Hristiyan, Musevi, Müslüman kim varsa hepsine sana iman ettireceğim diyor Allah.
Münafıklar boş yere çabalıyorlar. Ayet Allah'ın ayeti, nasıl inkar edeceksin? Bak, seni sevenleri, sana tabi olanları da kıyamete kadar dünyaya hakim edeceğim diyor. Bölgesel demiyor. Sahtekarlık yapmayın. Yani münafıklar için diyorum. Veyahut hasta olanlar.